Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım muhteşemsinizdir. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? 8 Şubat, 14 Şubat. Güzel bir tarihe denk geldi. Bunların yorumunu yapacağım tüm burçlar için. Şöyle tütsülerin şeylerini de alalım ve hemen başlayalım. Kartlarımızı karıştırmaya başlıyorum ben. Şimdi bu 14 Şubat'ı da kapsadığı için bakalım neler olacak. Koç burcumuz, Boğa burcumuz, İkizler. Şöyle hayvanımı şu tarafa alayım. <laughs> Yengeç, Aslan ve Başak Burcu. Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova, Balık. Şimdi Osho'dan da alıyoruz üstlerine birer tane. Sonra da 14 Şubat için birer tane enerji kartlarından alacağım. Yorumlar bittikten sonra 14 Şubat'ınız nasıl geçecek diye. Evet. Evet, karman çorman bir şekilde <laughs> şöyle yaptım ama. Hadi bakalım Koç'tan başlıyoruz şimdi. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım. 8 Şubat 14 Şubat arası. Bonkörlük enerjisindesiniz. Bir sadaka vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bakın tövbe kartıyla beraber geldi. Birilerinden yardım isteyecek olabilirsiniz. Ya da yardım istemeye tövbe edecek olabilirsiniz. Kendi durumunuza göre değerlendirin. Hikayenize göre kendiniz hani anlamaya çalışın. Çünkü ben burada çok kolektif bir açılım yapıyorum. Doğru kelimeyi bulup size söyleyemeyebilirim. Dediğim gibi bir bonkörlük içerisinde de olabilirsiniz ama ya da bonkörlük etmeye tövbe de edecek olabilirsiniz. Ya ben bu kadar iyi davranıyorum ama tövbeler olsun artık diyecek olabilirsiniz. Ya da birisinden yardım isteyeceksiniz. Artık bu kişiden de yardım istemeye tövbe edecek olabilirsiniz. Dediğim gibi bir sadaka mutlaka veriniz.
Sevgili Boğa burçlu arkadaşlarım, bakın Tılsım Şövalyesi geldi. Boğa burcunu temsil eden bir şövalyemiz. Daha doğrusu sadece Boğa burcu değil, Boğa, Başak ve Oğlak burcunu temsil eden Tılsım Şövalyemiz geldi. Biraz hareketsiz olacağınız bir dönemde olacaksınız diyebilirim. Tanınmak istiyorsunuz ama meşhur olmak istiyorsunuz. Özellikle de iş konularında, para konularında. Bu ikinci haftamızda, Şubat'ın ikinci haftasında. Pekala sevgili ikizler, bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bir miras meseleniz olabilir. <clears throat> Veyahut da ailenizle alakalı, ailenizin zenginliğiyle alakalı bir aydınlanma yaşayacak olabilirsiniz. Çok güzel şeyler görünüyor. Parasal ve ailesel işlerle alakalı bir aydınlanma. Sevgili yengeç burçları, şunun rengine bakın, çok güzel ya. Ben bayılıyorum. Bu tarafı da turuncu. Ya ben bu kart başarısızlık kartı geldi ama renginden dolayı da hiç başarısızlık diyesim de gelmiyor. Bakın eşlik eden karta bakar mısınız? Nasıl birbiriyle koordineli gelmiş. Şimdi sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, bir hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Kendinizi başarısız hissedeceksiniz ama aslında tas tamam da öyle değil. Aslında biliyorsunuz da. Bakın 3 tane kupa devrilmiş, 2 tane kupa devrilmemiş. Hani bu şuna benzer. Bir yarışmaya katılırsınız. 3 tur kaybetmişsinizdir ama 2 tur daha vardır ama siz yine de kaybettiğinizi anlamışsınızdır. Öyle bir durum içerisinde olacaksınız. Şimdi buraya bir tane kart almak istiyorum. Acaba neymiş? Hangi konuda başarısızlıkmış bu? Bir teklifte bulunmuşsunuz birine karşı, bir güzel bir şekilde gitmişsiniz ama ondan güzel bir karşılık alamamışsınız. Aşk olabilir özellikle de. Aşk konuları olabilir sevgili arkadaşlarım. Moralinizi bozmayın, sadece haftalık bakıyoruz. Hiç önemli değil. Olacak olan şeyleri söylüyorum. Eğer ki bu videoya denk geliyorsanız ve yengeç burcuysanız da şöyle yapın. Ha demek ki üzüleceğim diyeceksiniz ya. İşte orada bilinçli oluyorsunuz ve mümkün olduğu kadar kendinizi başka şeylerle oyalamaya çalışın ki çok da fazla üzülmeyin. Hayal kırıklığına uğramış gibi hissetmeyin. Bir hafta sonra ne olacağını kimse bilemez. Hatta bir an sonrası ne olacağını hiçbirimiz bilemeyiz. Öyle değil mi? Haydi bakalım aslan burçlarına geçtik. 7 Şubat, pardon 8 Şubat 14 Şubat arası. Oo, mali konularda bir durumunuz var. Mali konudan dolayı bir aşağı gidiş hissedecek olabilirsiniz. Ama yine de yukarı çıkacağınızla alakalı bir umudunuz var. Haftalık biliyorsunuz, endişeye gerek yok. Ama bence sevgili aslan burçları, siz bu mali çöküşü daha önceden zaten öngörüyordunuz. Şubat'ın ikinci haftasında bir şeyler bakalım olacak. Zaten hissetmiştiniz, öngörmüştünüz, yani biliyordunuz gibilerinden de bir durum var. Sevgili Başak Burçları, bakın kupa dokuzlusu ve öfke. Şimdi dileklerinizin kabulüyle alakalı bir öfkelenme durumunuz söz konusu. Yani diyeceksiniz ki niçin böyle oluyor? Bir türlü dileğim kabul olmuyor ya. Bütün dileklerim kabul olmuyor sanki diyeceksiniz. Ama potansiyeliniz var bakın. Korkacak bir şey yok, öfkelenecek bir şey yok. Ama tabii ki insanız zaman zaman duygularımızı, ruh halleri, hakimiyetimizi de ayarlayamıyor olabiliyoruz tabii ki. Ama merak etmeyin, bence ayın 9'undan sonra bir şeyler değişmiş olabilir. Veyahut da 19'undan sonra diyelim. Çünkü biz 8, 14 bakıyoruz. 19 daha iyi ihtimalli. Zaten öbür haftaya da bakacağız biliyorsunuz. Bakalım neler değişecek. Takipte kalın sevgili Başak Burçları. Hangi burcumuza geldik? Elbette ki Terazi burcumuza geldik. Oo, çok güzel bir atılım. Bakın yine parayla alakalı açgözlük ya da çok istediğiniz başka bir şey de olabilir. Para olmayabilir. Bir aşk ilişkisi de olabilir. Birini de istiyor olabilirsiniz. Parayı da istiyor olabilirsiniz. Bir olay, bir durum, bir iş de olabilir. Bir eğitim de olabilir. Veyahut da bir bebek isteği de olabilir. Bunlardan birisiyle alakalı konunuz hangisi ise bunlarla alakalı, bu konuyla alakalı güzel bir fırsat elinize geçecek ve gerçekten de harekete geçeceksiniz. Ama bu fırsat size ilahi sistem tarafından verilecek diyebilirim. Sevgili Akrep burçları, haydi bakalım. Ama çok çalıştığınız bir dönemdesiniz ve mücadele ettiğiniz bir dönemdesiniz. İşle alakalı özellikle, gerçi eğitimle de olabilir ama daha çok böyle çalışmayla bir şeylere emek veriyorsunuz ve mücadele ediyorsunuz. Peki çok merak ettim şimdi. Bu kadar mücadele veriyorsunuz, emek veriyorsunuz. Başarılı olacak mısınız? Olursunuz. Net olacaksınız. İkilemleriniz var ama net olmak sizi daha çabuk başarıya ulaştıracak. Biraz da masumiyet, biraz da vefalı olmak sizi başarıya ulaştırabilir. Öyle hissettim. Pekala sevgili yay burçları, 8 Şubat, 14 Şubat. Hadi bakalım. Öğrencilik ve kupa dörtlüsü. Şimdi bu ikinci haftamızda da geriye çekilmeniz gereken bazı durumlar var ve izlemeniz gereken, yani ortaya kendinizi atmamanız gereken bazı durumlardan geçeceksiniz. Bu gerçekten de bir öğrencilik olabilir, bir eğitim hayatından da bahsediyor olabilir. Ya da bir olay, bir durum, bir kişiye karşı da kendinizi geri çekmeniz gerektiğini söylüyor olabilir. Çünkü bu kişi sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir ya da eğer ki geriye çekip bu kişiyi arkadan izlemezseniz hayal kırıklığına uğrayacak da olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Pekala sevgili Oğlak burçları, 8 Şubat, 14 Şubat.
Kahkaha, eğlenceli, kahkahalı, böyle pek sizler böyle ciddi insanlarsınızdır genelde ama genelde hep böyle işkoliksinizdir. İşe daha çok önem verirsiniz, yani onu demek istiyorum. Hani böyle kupa prensi, böyle birilerine bir teklif vermek, bir eğlenceyle alakalı. Bu hafta iyi geçecek size. Sizinle güzel şeyler olacak. Neşeniz yerine gelecek ya da neşenizi yerine getirecek bir şey yapacak da olabilirsiniz. Yine kendiniz olabilirsiniz ama burada bir eğlence ortamı da görünüyor sevgili arkadaşlarım. Pekala sevgili kova burçları. 8 Şubat, 14 Şubat. Egonuz yüzünden veyahut da birisinin egosu yüzünden bir iflas, bir batış, bir kule anını yaşama ihtimaliniz çok görünüyor. Aman egoya dikkat. Eğer ki bu sizin egonuzsa kendinize dikkat edin. Şimdiden hani haberiniz olmuş oluyor bu videoya denk geldiğiniz için ve bu kule anını daha hafif atlatabilme imkanınız olacaktır sevgili kova burçları. Herhangi bir konuda olabilir ama genelde bir iflas, bir bitiştir kule anını yaşamak. Peki sevgili balık burçları, mahkemeniz var ise mahkemenizle alakalı tasarladığınız bazı durumlar var. Eğer ki mahkemeniz yoksa, benim mahkemem, mahkemeyle alakalı işlerim yok diyorsanız da bir şeyleri yapmak üzere çok düşünüyorsunuz. Bakın mahkeme muhakeme etmektir de aynı zamanda. Çok güzel düşünmektir. Bir şeylerin zamanının geldiğini söyler ve artık aklınızda tasarladığınız her şeyin de artık bir somuta geçmesi ve bir eyleme geçmesi durumu da söz konusu olabilir. Bir şeyleri kafanızda tasarlıyorsunuz. Çok düşünüyorsunuz ve tasarlıyorsunuz. Bir plan program içerisindesiniz sevgili balık burçları. Haydi hayırlı olsun. Güzel şeyler yaşayın inşallah diyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, 8 Şubat 14 Şubat yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Her burç için bir tane kart alıyorum. 14 Şubat'ınız nasıl geçecek diye. Tabii ki de 14 Şubat'ı unutacak değildim. <laughs> Evet. Sevgili koçlar. Bir tane aldım bakalım. 14 Şubat'ınız nasıl geçecek? Paralı geçecekmiş sevgili arkadaşlar. Aşktan ziyade para. Boğa burçları. Dünya bir tamamlanma enerjisi, bir hamilelik, bir çocuk, bir doğum, bir yeniden doğuş da meydana gelebilir. Bir tamamlanma enerjisinde de olacak olabilirsiniz. Bu konu her neyse kendinizi aslında bir yol ayrımında da hissediyorsunuz. Yeni bir dünyaya, yeni bir sayfa açacak da olabilirsiniz. İkizler Burcu 14 Şubat'ta ailesiyle çok mutlu zamanlar geçirecek. Ailesinden çok güzel destekler görecek olarak görünüyor. Ya da bir evlilik teklifi de alabilirsiniz. Belli olmaz bu işler.
Ve yengeç burçları, bir eylemde olacaksınız. Gerçekten de bir kişiye, bir olaya, bir duruma karşı bir eyleminiz olacak. Çok güzel bir karttır bu. Ben bunu çok severim. Pozitif bir eylemdir her zaman için. Sevgili aslan burçları, 14 Şubat'ınız birinci çakra geldi. Kök çakranız bakalım ne alemde. Oo, güzel. Burası da sizinle alakalı sanki parayı verdi. Yani 14 Şubat'ta birazcık daha böyle parayı düşüneceksiniz gibi görünüyor. Bir birikim, bir yatırım durumları olabilir. Eğer ki bir erkekseniz özellikle de bu yatırımları yapmayı düşünecek olacaksınız. Eğer ki bir bayan olarak beni dinliyorsanız da zengin bir erkekten bir teklif alabilirsiniz. Bir karizmatik bir erkek böyle, tipi böyle dikkat çeken, yakışıklı, biraz böyle seksapelitesi yüksek bir erkek olabilir. Hadi bakalım. Başak Burçları için 14 Şubat'ta da bakın 6. çakranız geldi. Yani 3. gözünüz, yani hissedebilme kabiliyetiniz. Bakın ilham, hissetme, ilham. Oldukça da kaygı hissediyorsunuz. Ama buna hiç gerek yok bence. Bakalım ne olacakmış? Bakın bereket simgesi. Siz bereketle alakalı. Şimdi Başak Burcu yani toprak grubu olduğunuz için en çok da parayla ve parasal konularla alakalı zaten sıkıntıya veyahut da kaygıya düşersiniz. Bunları daha çok düşünürsünüz. Çünkü sizin elementiniz topraktır. Bundan dolayı oluyor aslında. Yani tamamıyla astrolojik, tamamıyla gezegensel durumlarda olur. Yani kaygınız 14 Şubat'ta bir kaygınız olacak. Belki de birazcık olumsuz düşüneceksiniz. Olumsuz ilham almaya, yani içimde kötü bir his var diyeceğiniz bir durum olabilir ama aslında öyle değil. Berekete geleceksiniz. Bakın 11 rakamıyla da gelmiş. 11 belki hani Şubat, şimdi 14 Şubat'a baktığımız için de hani bir 11 günlük bir mesafeniz var bu kaygıları atlatmanız için. Pekala, Terazi burcunun düşünmekle geçecek, daha böyle felsefi konularla alakalı, daha felsefik yaklaşacaksınız. Daha mantıksal yaklaşacaksınız 14 Şubat'a karşı. Ne yapmanız gerektiğinizi hani tasarlamaya çalışacaksınız. İster evli olun, ister bekar olun, partneriniz olsun olmasın. Yani 14 Şubat'ı nasıl geçirebilirim, nasıl yapabilirim diye düşüneceksiniz. Pekala, Akrep burçları için siz de yine böyle bir parayla alakalı bir durumunuz söz konusu. Bakın altın tutan kadın geldi. Yani pek 14 Şubat'ta hani siz de hediye alıp vermeyi pek düşünmeyecek olabilirsiniz açıkçası. Ya da eğer ki bir bayansanız size bir hediye gelebilir 14 Şubat'ta. Ama bir erkekseniz de hani vermeyi pek düşünecek misiniz bilemiyorum ama Yani birazcık daha böyle tasarruflu düşünecek olabilirsiniz. Hediyenizi birazcık daha kısıtlı verebilirsiniz ya da vermek istemiyorsanız da hani bir şey diyemem tabii ama belki de şöyle bir hediye vermektense bir dışarı çıkıp dolaşmak, bakın böyle bahar dalları falan var. Hani böyle daha böyle doğal bir ortamda 14 Şubat'ı geçirmek isteyecek olabilirsiniz erkeksiniz. Bayansanız da aynı şey söz konusu. Yanınızda da bir hayvanınız var. Çok güzel, çok tatlı kara boncuk. Bakın onda da bir mor bir flörü var sanki. O da böyle karizmatik duruyor. <laughs> Kendi hikayenize göre alabilirsiniz arkadaşlarım. Peki yay burçları için ise yay burçları, bakın burada bir dolunay ve ay enerjisi var. Ay tanrıçası geldi. Burada hislerinize çok çok dikkat edeceğinizi, hislerinize güveneceğinizi, hislerinizle ön plana çıkacağınız bir 14 Şubat olacak. Ne hissedeceksiniz olacak. Ama kalbiniz çok kırıkmış. Dikkatli olun. Evet, seviyorsunuz aslında. Sevdiğiniz için kalbiniz kırılmış sevgili yay burcu kadınları. Olumlu düşünmeye bakın çünkü kocaman çok tatlı bir kalbiniz var. Gerçekten seven bir kalbiniz var. Bunlar herkese nasip olmaz. Her kalp sevmez, her kalp güzel olmaz. Maalesef. Peki Oğlak burçları direkt finansal sıkıntılar verdi. Şimdi öleceğim gülmekten sevgili arkadaşlar. Yani böyle bir şey olamaz. <laughs> Yani 14 Şubat'ınızda finansal <laughs> sıkıntılar içerisinde olmak, yani aslında finansal sıkıntınız yoksa da hani sıkıntıya gireceğim diye birine hediye almayı düşünmeyecek olabilirsiniz açıkçası. Kova burçları bazı içsel çatışmalar veyahut da bazı anlaşmazlıklar karşınızdaki kişilerle yaşayacak olabilirsiniz 14 Şubat'ta. Peki balık burçları geldi. Oo, çok güzel. İster sosyal medyada isterseniz fiziki olarak katılacağınız bazı ortamlarda hoş vakitler geçireceğinizi söyleyebilirim. Çok güzel. Bayan arkadaşlarınızla, eğer ki bir erkekseniz etrafınızda bir sürü bayan olabilir. Bir kadınsanız da yine böyle kadın arkadaşlarınızla beraber rahat böyle çok istediğiniz ortamda geçireceğiniz bir 14 Şubat bir kutlama etkinliği olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet, sizler için de yorumum bu şekildeydi. 14 Şubat şeyini de atlattık. Artık derdini mi diyeyim, ne diyeyim, tasasını mı diyeyim, <laughs> onların da yorumunu yaptık. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım güzel şeyler olur. Ve elbette ki hepiniz çok güzel şeyler yaşayın sevgili arkadaşlarım. Hepinizi kocaman öpüyorum. 15 Şubat 21 Şubat arasında görüşmek üzere.